Sıkış var burada, sıkış. Oh. <laughs> Ama amına koyayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ekin'le P U B G Lite giriyoruz. Hadi bakalım oynat bakalım.
Çünkü normal P U B G kaldırmıyor.
F tuşuna spam, F tuşuna spam abi.
Spamlıyorum iki çocuğu.
Atladım.
Evet. Nereye? Aydal. Aydal aşağıda küçük yerleşkeler var. Oradan bir yer atla kanka.
Aga bizim köy. Oğlum ben şehire gittim dur.
<laughs> E, salak Aydal. Küçük yerleşke diyorum bak.
Dalıyorum Ekin.
Dal kanka, ben de dalıyorum.
Aga şu tren yolu mu?
Evet. Aynen kanka.
<laughs> Hızlı tren aga.
Manisa tren ot- otogarı.
Tren otogarı.
Tren otogarı. Ne bileyim ama ne deniyor ona? Tren neyi deniyor?
Garı değil miydi?
Ha, tren garı.
İstasyonu istasyonu. <laughs>
Evet. Doğru. <laughs> üç x. Aydal sus ama.
Aga ev.
Yakala!
Lan. E'ye patlamadı. Oh.
<laughs> Patladı kanka.
<laughs> Kanka çok korktum. Oh altı x. Ekin öldüm Ekin. Allah belanı.
Ya zua.
Mermi askısı. Mermi asıyor mu? Ne saçma şey lan.
Evet. <laughs> Onun için adı mermi askısı.
Minyon dört. Evet.
Bir şey diyeceğim. Alan ne? <laughs> Alan nerede şey olacak acaba?
Aga çanta lazım var mı?
Aga çanta var mı bilmiyorum. Bende var. Bakalım Aydal Allah'ın unuttuğu yerde daraldı. Güzel. Sıkıntı var mı?
Oh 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 oh. Bir kere de bize daralsa.
Yok. Ben dar seviyorum.
Ekin ayak sesi var. Kesin senin sesin değil mi?
Benim sesimdir ama. Yok, gayip değil şu an.
<laughs> Galip galip. <laughs> Kerem pek ilişmiyor vallahi canım Kerem.
Aydal ev kalmadı ama.
Oh sıkar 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 sıkar.
<laughs> Çıkar mı?
Oğlum bende silah yok lan.
Oh mis. M on altı var burada, gel al.
Neyi, neyi başaramadım?
S L R var. Bir çanta bulsam var ya, bir sürü şey buldum da.
Onları iki level ama.
Nerede?
Benim
Ah buldum. Bir level. Bir level. Lan iki level lazım.
kanka bende mermi yok ya. Ne, ne kullanıyor? beş elli altı kullanıyor bu.
Ben de beş elli altı koyayım. Bir dakika, şu iki level miydi ya?
Hı. Şunu atacağım ya.
İşte.
Evet. Oğlum yok mu lan hiç?
Evet arkadaşlar, Ekin'in kanalına abone olmayı unutmayın bu arada.
Evet benim kanalıma da abone olursunuz. Hepimiz şeyimizin peşindeyiz. Ekmeğimizin.
Ekmeğin. Ben şu şeyi atıyorum bu arada ya. Çok gereksiz bir şey bu arada. Şu tabancalar bence dünyanın en gereksiz şeyi. Hiçbir işe yaramıyor. Ah Ekin motor. Ekin koş.
<laughs> Mobilet olmuş.
Lan yine mi bomba?
Yak Aydal yakala! <laughs>
<laughs> Yeter.
Aydal yakala moment.
<laughs>
Aydal beş elli altı lazım. Hiç mi yok? Benim sıfır ama. Lan dur! Heh.
Lan neden oraya bindin? Sen binsene.
Ha, tamam dur o zaman aptal çocuk. Aydal sağda bak bir tane yerleşke var. Sağda.
<laughs> O zaman sağa gidelim aga. Aga bu dünyanın en kötü motosikleti olabilir bu arada.
Aydal sen kullanma abi, sen kullanmayı bilmiyorsun.
Gördün mü nasıl ortama böyle giriyoruz.
Neyi başaramadım?
Bırakın beni ipler.
<laughs> Adrenalin. Oo.
Oh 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 oh. Aga biz nereye gidecektik ha? Crafer Fields'a gidelim.
Kanka alanı... Hı?
Crafer Fields'a gidelim.
O A K.
Aga bir Kar doksan sekiz bulsak net oyun bizde bu arada. <laughs> Hayır değil.
Yanak desteği kanka. Aydal motoru sen kullanma kanka.
Tamam o zaman sen kullanma.
Aydal. Gelin gelin.
Al aga senin için güzel çıkardım.
Eyvallah.
<laughs>
Gel binelim. Lan oraya binmesene.
Lan dur.
Yana bin. Yana binmeden hareket etmiyorum.
C T R L bir başka koltuk yok diyor. Nasıl yok?
Oğlum var. İnip inip bineceksin galiba. İnip bin.
<laughs> Ya aga.
O zaman alana gidelim. Bekle dur. Nereye gidelim?
Aşağı koltuk yok diyor. Nerede yok? Orası engeller için mi?
O zaman motoru...
<laughs> Ekin sen kullanma motor.
Ya Aydal motor mu ne bu? Böyle motor mu olur? Başım delikanlı Aydal. dört x.
beş elli altı.
Ben bir davarım.
Teşekkür ederim.
Aa M yirmi dört.
Benzin bidonu var. Oh.
Aydal yakala. <laughs>
beş elli altıyı alacağım. Bıraktım burada.
Bir saniye. dört x.
Ama bir tane daha mı yakala geliyor?
Aydal iki tane üç x var. Birini atayım sana.
Satayım sana. Ha, kar, kar doksan sekiz mi buldun yine? yedi altmış iki attım sana.
Hayır, M yirmi.
yedi altmış iki var orada.
M yirmi dört. Nerede? Hı, eyvallah. <clears throat>
Aa, Scar var. Gerçi bende de Scar varmış. Ekin yakala. Şaka.
Davam var kardeşim. Hmm. Ben de pile vermiş lan.
Aga bizim S F'e doğru gitmemiz lazım biliyorsun değil mi?
Öyle mi?
Bir tık.
Hmm. E tamam gidelim. Ama şu motoru kullanmayalım ya. Gel hadi.
<laughs> Ekin yakala.
Attın mı lan? Oğlum tutturamamışsın. Ben de atmadın sanıyorum ha.
<laughs> Oo. Medeniyet gördü gözümüz.
Kanka harbi de bak başka bir şey bulalım değil mi?
Aga araba lazım.
Bak, bak sola çekiyor bu ha.
Evet.
Ağırlığı şey yok.
<laughs>
<laughs>
Gel gel şu duvarın üstüne atlar mıyız? O atladı lan.
Atlayabiliyoruz.
Tuş komandosu.
Sıvacı Aydal. Bak bak. Aydal bana bak. Oo, eski parkurculardan.
Aga motor arabasının oraya gel.
Oğlum şu konteynerin üzerine çıkamıyorum.
Aa, altı x dürbün.
Ayda bana sal. Bende şey var. Keskin nişancı var. Sal bana.
Ah.
Of.
Ay M on altı. M on altı mı daha iyi, M dört mü daha iyi?
Oğlum M yirmi dört şey. Keskin nişancı şeyi.
Yarım kabza taksisel. Hepsini al, hepsini.
Ya ama <laughs> her yerinde üç x var.
Burada kimse yok mu gerçekten ya?
Yokmuş kanka.
Artık çatışmak istiyorum.
Ayak kafana vuracaklar bir tane şimdi oturacaksın. Alana girmişiz bu arada. Keşke girmeseydik. Aydal araba buldum. Araba buldum.
Ekin koş.
Ne market nerede bilmem.
Ekin koşmamız.
Ne bileyim niye sordun ki?
Nereye girdin? Orası neresi?
Ha. Kanka kardeşim baskın yaptı da önce mikrofonumu kapatacaktım sonra kapatma ihtiyacı duymadım.
Sıkıntı yok.
<laughs> Ya ne oldu yine?
Oh.
Karnım aç değil. Ne?
Hemen bir clickbait yüklenir araba. Nasıl?
Ay o güzel arabadan
<laughs> Köfteci. Bu neymiş?
o arabayı bir bulabilirsem kanka. Vallahi bak yanlayacağım ya. Sağa sola bir bak kanka. Ay ileride bir araba var inşallah olur.
Yok yok, burada o da.
Yok. Burada. Buradaymış. Uzaktan değil gibi gözüküyor. Alanın dışına mı çıkıyor? Ne yapıyoruz? Yo, alanın yanından geçiyor.
Oyun sesi çok fazla sanki.
Kanka olabilir. Ha bak benim kardeşimde şöyle bir şey var. Önce bir şey sormaya giriyor. Sonra kapıyı kapatıyor. Sonra kapının yanında bekleyip on beş saniye sonra tekrar asıl soracağı şeyi sormaya geliyor. Bak gel.
<laughs>
Ya ne var ne var ya Allah Allah. Çık artık. Ne? İstemiyorum.
Aha araba. Kamyonet, kamyonet daha iyidir aga.
Hayır.
Katliamda dördüncü kişi Kirli Hakan olmuş.
<laughs> İşte bu. Aa, motor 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 motor.
Hayır motor. Motor. Hayır hayır.
Bir dakika, hemen Aydal'ın kanalına giriyorum.
Sıkarım. Vallahi tekerine sıkarım ha. İn aşağı. İn aşağı ben kullan.
<laughs>
İndirdin mi tekerini?
Aydal'ın bize önerdiği ısınma haritasının I P'sini alıyorum ya.
Hayır.
Ama karşıma başka Efe Aydal çıktı bir saniye.
E faydalı mı yazdım?
<laughs> Evet.
<laughs> Alçak vuruştu.
<laughs> Ekin sana o arabadan bulacağım.
Aydal seni ezmeye geliyorum ha.
<laughs>
İşte bu aim ısındırmak için yöntem yazmış ama I-, server'ın I P'sini
Oğlum motor harika bir şey.
Kanka öyle.
vermeyi unutmuş başta.
Yorumlarda aga.
Olur hemen.
Ekin burada medeniyet var.
Anan var anan sen bekle. Sen bekle sen Aydal.
Kod neydi lan girmek için kod?
Connect. <laughs>
Ha, connect değil mi? Bağlı.
Ekin örümcek var.
Oh.
Buldu mu?
Neyi?
O arabayı.
Hayır.
Oyunun amacı bence Ekin'e araba bulmak olsun.
Evet.
<laughs> Emek.
Buna koyayım öldüm ben. Aydal sıkıştım, yardım et.
İnanayım mı?
Geri çıkıyorum bekle. Alçak kuş gel buraya.
<laughs>
Bir saniye.
Aga koş.
Ya gel buraya. <laughs> Aydal o arabayı bulursam var ya. Aydal takla atıyorum dur. Ha Aydal traktörler.
Ne bunu, o yemyeşil lan etraf.
Aa ne Holland.
Bu ne lan böyle? Ah. Bitti.
Anam sana <laughs> sana sana çarptım.
Nasıldır? Sanırım pingim var.
Aa biçer
Hemen.
Aydal gel buraya gel.
döverler var aga.
Oh hell no.
Biçer döver değilmiş o.
yüz... Allah'ım yüz otuz, yüz kırk. Niye artıyor bu? Artma lan.
Nitro bitti ama.
yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş.
Aa nitro bitmemiş. Benzin bitmiş.
Abi hayır.
Aa.
Saç gibi artıyor orası.
Aydal benzinim bitti.
Ekin geliyorum.
Sıkış var burada sıkış.
Uf.
Oh! <laughs> Güzeldi.
Ekin gel bin çabuk bin çabuk bin çabuk bin. Bin.
Ay. <laughs>
Stunt videosu alıyor abi. <laughs> Onlar sıkışsın kendini.
Hmm.
Aydal bunu böyle videonun önüne jenerik olarak koyarsın.
<laughs> Kesin koyarım.
Arkaya da böyle havalı dubstep bir müzik koyarsın.
Huu.
Aydal ne yapıyorsun lan?
Aga bu ne, doğuyorum
Aga sence
Şimdi motoru kullanma sırası
hemen birisi çıkıyor
burada adam var mıdır?
bende.
ateş etmeye. Aa, aa lan.
Motoru kullanma sırası bende Aydal.
Tamam hadi bin. Ben yapacağımı yaptım zaten.
Burası neresi? Ama ben motor kullanmayı sevmiyorum.
Aa lucky.
Sneaky hundred.
Ups. Oha.
Bir dakika şurada A K C mi var?
Beynimi yedim.
Ya benim skoplarım nerede? üç x dürbünlerim vardı benim.
İki saat ölmedi ya.
Not epic.
Ha.
Heh.
Evet.
Ya bak.
Biz neredeyiz şu an? Hı.
Ha, Scar'a taktım değil mi?
Hala
Oha bunda hile var. Bu ibnede hile var. Ha.
<laughs> Ya Egemen. <laughs>
Lan oha adamlar direkt doğduğum yere çıkıp vuruyor beni. Lan alt, ısınma map'inde niye hile açarsın anasını satayım?
Egemen başka odada alsana aga.
Ne?
Başka odada alsana.
Ha ne oldu göt?
Aydal burayı var ya manyak lootlamışlar ha. Hiçbir şey kalmamış. Burç in lan. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz? Alana gidiyoruz tabii.
Safe'e doğru.
Oha!
Aydal manyak yaptın ya.
Hassasiyetimi arttırmam lazım.
Abi boşluk var mı lan?
Oh oh oh.
Evet. Az kaldı gidiyorduk Aydal.
Hop. Zıng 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 zıng.
Oo Aydal şu tümseye bak, bekle yavaş yavaş ineceğim kanka. Yolun oradan buraya bir çıkacağım. Of.
Nerede lan bu?
Hazır mısın Aydal?
Hazırım.
Handanım benim be. Dur bakayım.
Ah, pitteymiş. Ben onu öldürmüştüm ama.
Drop mu geliyor?
otuz canı kaldı.
Drop geliyor aga. Aga koş drop.
Aa, ıı!
Nerede lan drop?
Bak gidiyor.
Göremiyorum. Ha evet.
Ah bıraktı.
Dur bakalım burada.
Nereden tümsek? Hangi tümsekten yapacaklar?
Ya birader pes doğrusu.
Kanka aslında buradan yapacaktım da yukarı doğru çıkarken istediğim ivmeye ulaşamadım.
Bence çok hızlı git. Karşı dağda yap.
Pes doğru.
Yapayım. Ama hızımı kesmemem gerekiyor. Aynen önümüze bir tümsek çıkacak. Hiç istemediğimiz şeyler yaşanacak yani.
Ha bak tam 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 o. Sağda git. Ah be.
Sen Tombstone'a ne ara geçtin ya?
Burayı tırmanır mı?
Tırmanır oraya.
Tırmandı. Tamam. Şey nerede?
Aga dur ben bir painkiller içeyim.
Aydal hiç beğenmedim ben bu server'ı.
Aga drop orada.
Dislike atacağım.
Sen bir painkiller iç. Ben de drop'a kafa atıyorum.
Ne Egemen?
Dislike atacağım diye hiç beğenmedim.
Tamam aga at.
Aydal drop'a kafa atıyorum. Aydal in aşağı al şu drop'u.
Hassasiyeti arttırmam lazım ya. İki. Lan hassasiyet arttırma
İniyorum aşağıya alıyorum diyorum.
Oo!
adamı da vurmazsın ya.
Aydal benim istediğim araba o.
Bu çok yüksek ondan.
Aydal istediğim arabayı bulduk.
Abi bulacağız onları. Dur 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 dur.
Oha, adamda bunny hilesi var. Abi uçmuş aga var ya. Peygamber gibi.
Of vurdum Aydal. Aydal ezmeye geliyor Allah'ın manyakları.
Aga ezdi.
Hiç beğenmedim. Benden agalar dislike.
Ekin vur şunu.
O abi herkes pıt pıt headshot atıyor. Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Aga öldüm. Oğlum nasıl ezebilir ya?
Ama çok çok eğlenceliydi. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Güzel güzel. Evet bir dahaki sefere. Evet. Görüşürüz, bay bay.